Sen bu adamı tanımıyorsun. Adamın biri Hazreti Ömer radıyallahu anh huzurunda bir konu için şahitlik yapmak ister. Hazreti Ömer, bana seni tanıyan birisini getir der. Adam gidip birisini getirir. Gelen adam hayırlı işler yaptığını belirterek o kişiyi övmeye başlar. Hazreti Ömer bir takım sorular sorar. Onun eve girip çıktığından haberi olacak kadar yakın komşusu musun? Hayır. Onun iyi ahlaklı birisi olduğu hakkında bilgi sahibi olabilecek bir yolculukta kendisiyle arkadaşlık yaptın mı? Hayır. Onunla ne kadar dindar olduğunu ortaya çıkaran paralı bir alışveriş yaptın mı? Hayır. Sanıyorum ki sen onu mescitte namaz kılarken gördün. Mırıldanarak Kur'an okurken bazen kafasını kaldırıp bazen indiriyordu. Herhalde bu davranışını gördüğün için kendisini övüyor, onun iyi birisi olduğunu söylemeye çalışıyorsun. Evet, öyleyse git. Çünkü sen bu adamı tanımıyorsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh diğer adama dönerek, git seni tanıyan birisini benim yanıma getir der. Şöyle bir söz vardır. Bir kimseyi oturduğu yerdeki komşuları, yolculuk yaptığı arkadaşları ve pazarda alışveriş yaptığı kişiler övdüğü zaman o kimsenin iyi bir kimse olduğundan şüpheniz olmasın.